Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar.
Takım oyununu en iyi oynayan ekibin Beşiktaş olduğunu söyleyebilir miyiz?
En çok Beşiktaş'ı izlemeyi seviyorum. Ben Galatasaraylıyım. En çok Beşiktaş'ı izlemeyi seviyorum.
İşaret geliyor. Sosa vuruşunu yaptı. Muhteşem bir gol. Çok klas bir gol.
Oğuzhan pası verdi Olcay'a. Olcay şimdi Gökhan bıraktı. Atiba, Oğuzhan vurdu, gol! Oğuzhan vurdu, gol! Oğuzhan'la başladı. Olcay'la devam etti. Gökhan bıraktı. Atiba dokundu. Golü atan Oğuzhan oldu.
Sosa kesti Atiba! Atiba, Atiba, Atiba!
Sosa şut çekebilir. Kaleye baktı. Vuruşunu yaptı. Direğin dibinden top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Sosa ceza sahasında Sosa! Jose Sosa 90. dakika.
Oğuzhan! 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 Beşiktaş 76'da Oğuzhan'la gülüyor. 1-0.
Oğuzhan Gökhan Töre'nin koşu yoluna. Gökhan Töre ortayı yaptı. Mario Gomez!
Biz iyi bir takımız. Bu maçı kaybetmemize rağmen bunu söylüyorum. Tekrar liderliği ve şampiyonluğu alacağımızı düşünüyorum. Öyle bir takımız. Onun için daha çok çalışmamız gerekiyor.
Sosa. Ara pas Gomez sıyrıldı. Kale boş. Gomez ikinci pozisyonu. Çok güzel bir gol atıyor. Gomez.